Ayak parmak uçlarınız kesinlikle yukarı doğru bakmamalı. Ayak parmak uçlarınızı bacağınızın alt kısmına doğru kıvırdığınızda uzatacağım diye krampa sebebiyet verir. En güzeli ayak parmak uçlarınızı gevşek bırakarak mümkün olduğu kadar topuklarınızı kendinize doğru çekmeniz. Sanki arabanın gazına basıyormuş gibi ayak bileğinizi uzatmanız yeterli olacaktır. Bacaklar tam paralel olacak diye bir kaide yok. Parmak uçları birbirine yakın, topuklar biraz ayrı olabilir. Zaten denediğinizde bunu daha rahat yaptığınızı göreceksiniz. Biraz önce de söylemiştim. Ayak vuruşunda kalça merkezi orijindir, kalça orijindir. Dolayısıyla hareket kalçadan başlamalı. Sadece dizden aşağıki bölüm harekete girmemeli. Mutlaka kalçayla beraber hareketi tamamlamalıyız. Şimdi doğrusunu yapmaya çalışıyorum. Dizlerden çok fazla kuvvet almadan, ki burada en büyük yapılan hata sadece dizleri kullanarak bu şekilde ayak vuruşu yapmaya çalışmaktır. Bu hiçbir şekilde işe yaramaz. Ayak parmak uçları yukarı bakarsa yine yaramaz. Doğrusu kalça merkezli, kamçı gibi esnek hareketlerle suyu kaynatmak olacak. Önemli olan aşağıdan aldığımız suyu yukarı doğru atabilmek.